Sen nasıl beyaz Türksün? Tanımı var mı beyaz Türklüğün?
Anlatayım ben sana kardeşim.
Anlat la, ben de bileyim. Ben neden mesela ben beyaz olduğumu düşünmüyorum da.
Ben Türkiye'nin sayılı üniversitelerinden birinden mezun olmuş, yüzünü batıya dönmeyi şiar edinen bir dünya vatandaşıyım kardeşim.
Evet. Şiar edinmiş. Çok güzel kardeş.
Tamam mı?
Mükemmel bir beyaz Türk. Senin baban, oğlum senin baban DSİ'den emekli lan, memur senin baban.
Olabilir.
He, deden de köyde, köyünde yaşayan.
Olabilir.
Deden ne iş yapıyor?
Dedem çiftçi.
Deden çiftçi abi, evet. Köylü oğlum senin. Sen tatilde köye gidiyorum diyen bir insansın tatile giderken. Senin tatil kavramın köy. Bütün sülalen köyde, iki kuşak öten full köyde özgür. Niye bana sanki yedi kuşak yalıda yaşamış gibi beyaz Türk'üm gibi bir hevese kapılıyorsun? Ben anlamıyorum kardeşim, gerek yok. Kafamdaki yarı ben mal güderken kafam yarıldı diyen bir insansın. Ben senden mal gütmek diye bir kavram öğrendim. Mal gütmek diyen, mal güden beyaz Türk olur mu lan mal güden?